Filistin yanıyor, Filistin kaynıyor. Anaların bağrına ateşler yağıyor. Beş yaşında, on beş yaşında yavrular, dillerinde şehadet, bir bir cennete uçuyor. İnsaf dile gelse kesinlikle isyan eder. Küçücük çocukların ellerinde devasa kelepçeler. Ya bir roket saldırısı altında yahut zindanlarda ocaklar söndürüyor hayatlarının baharında. Kendi yurdunda tutsak din kardeşimiz, ne yana dönse dikenli tel çevirmiş. İsrail denen leş kargası, İsrail denen şerefsiz, koskoca İslam dünyası bu drama nasıl da sessiz. Ecdat görseydi sızlardı kemikleri mezarında. Yıllardır direniyor Filistin taşlarla, sopalarla. Nasıl da hüzünlü ve gözü yaşlı Mescid-i Aksa. Gücümüz yetse de ah keşke, İslamiyet yeniden kıyama kalksa.